Domateslerimin dörde bölüp iç kısımlarını ayıklıyorum. Bugün bu salata için ihtiyacım olan kısmı dış kısmı. Bu yüzden de önce ince şeritler halinde doğruyorum. Sonra da küplere böleceğim. Doğramış olduğum domateslerimi kabıma koyuyorum. Şimdi sırada soğan var. Soğanımı da küp şeklinde doğrayıp domateslerimin üzerine ilave edeceğim. Sonra aşağıya doğru şeritler atıyorum. Ve ince ince küpler halinde doğruyorum. Soğanımı da ilave ettikten sonra sıra sarımsağımda. Bir diş sarımsak kullanıyorum. Sarımsağımı güzelce ezerek kabuğumu kolayca çıkartmayı sağlıyorum. İnce ince doğrayacağım. İnce ince doğramış olduğum sarımsağımı da soğan ve domatesimin üzerine ilave ettikten sonra şimdi sıra buğdayımda. Buğdayımla ilgili küçük bir tüyo vereceğim size. Eğer ben buğdayımı haşladıktan sonra salatada kullanmak istiyorsam, haşladıktan sonra tencereyi bir akan suyun altına koyuyorum. Böylece yavaş yavaş nişastasından arınarak tane tane salatalarıma katabildiğim bir buğday haline geliyor. Ama eğer buğdayımı yemekte kullanacaksam asla suyunu dökmeyip mutlaka yemeğe suyunu katarak pişiriyorum. Buğdayımı bir gece önceden ıslattım ve haşladım. Şimdi içine yaklaşık bir su bardağı buğday ilave ediyorum. Sonra bu malzemelerimin içine bir avuç dolusu kadar maydanoz doğrayacağım. Maydanozlarımı saplarından ayırıyorum. Bir kere de paralel şekilde aynı işlemi gerçekleştiriyorum. Sonra biraz çapraz. Sonra bir daha çapraz. Benim için gayet yeterli derecede inceldi. Maydanozumu da karışımın içine atıyorum. Ve sırada nanem var. 4-5 dal nane kullanıyorum. Yapraklarını dallarından ayırıyorum nanemin. Bence nane cennetten çıkma. Eminim siz de kokusunu aldığınız anda aynı şeyi hissediyorsunuzdur. Evet, nanemi de aynı şekilde maydanozum gibi ince ince doğruyorum. Ama bu sefer bir kere doğramak yeterli gelecek. Malzemelerimin içine ekledikten sonra yarım limonun suyunu sıkacağım içine. Limonumu kesip bıçağımın yardımıyla güzelce suyunu sıkıyorum. Sadece yarım limon suyu kullanıyorum. Çünkü nar ekşisi de ilave edeceğim içine. Yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar nar ekşisi ilave ediyorum. Karıştırdıktan sonra her zaman tadına bakıp istediğiniz kadar limon suyu, istediğiniz kadar nar ekşisi ilave etme hakkına sahipsiniz. Şimdi sırada cevizim var. Tahta havanımın içine bir avuç dolusu cevizimi ilave ediyorum. Ve yavaş yavaş ezerek kırıyorum. Çok küçük parçalar halinde olmasını istemiyorum. Karışımımın üzerine ekliyorum ve bir avuç daha ceviz koyuyorum. Güzelce eziyorum.
Ama çok öğütmüyorum. İçinde tane tane parçaların kalmasını seviyorum. Cevizimi de içine attıktan sonra bir tahta kaşık yardımıyla güzelce karıştırmaya başlıyorum. İçine bir miktar zeytinyağı ilave ediyorum. Toz kişniş, toz kimyon, tuz ve kırmızı toz biber bu yemeğin lezzetine lezzet katan baharatları. Her birinden birer tutam atıyorum. İçine tuz öğütüyorum.